Kürtlere nazar mı değdi? Nietzsche gibi kimi düşünürler hakikat diyebileceğimiz herkesçe sabit bir gerçekliğin olmadığına dikkat çekerler. Bana göre, sana göre, ona göre bir gerçeklik var. Spekülatif konularda bunları görmek kolaydır. Ama içine beton dökülmüş, etrafına tel örgüler çekilmiş, ders kitaplarına aktarılmış, özetle bugün de tecessüm etmiş gerçekte maziye ait. Spekülasyonlarda bunu görmek daha zordur. Halbuki paylaştığımız dünya, arkalarına ikna ve icbarın desteğini almış spekülasyonlarımızın kesişim alanıdır. Yer küremiz tabi olmakla birlikte. Üstüne tarihten bağlattığımız kabuk olan bu dünya yahut alem ise insan ürünüdür. Demek ki dünya niyet ve nazarlarla var olur. Herkes dünyaya kendi ihtiyaç, ihtiras ve çıkarları çerçevesinde bakar. Bu iyi veya kötü diye nitelenecek bir durum olarak görülmemeli, bir vakıya olarak anlaşılmalıdır. Yani insan dünyayı nefsinin ihtiyacına, rahatına, özetle keyfine göre görür. Sonra şahsi keyfini başkalarına kanun olarak sunar ve başkalarının da kendisinin gördüğü gibi görmesi için evrensel perspektif ve tarafsız doğru diye görmeye meylettiği ama gerçekte onun nefsine hizmet eden o hususi nazarı hakim kılmaya çalışır. Hakimiyetlerin esası fiziki hakimiyeti temin eden cebir değil, zihni esareti doğallaştıran bu kendine ait bir nazardan insanı yoksun bırakma kurnazlığıdır. Başka bir ifadeyle hakimiyetlerin esası şurada yatmaktadır. Başkasının nazarının senin nazarını söndürmesi, onun yerine geçmesi ve böylece dünyayı başkasının görmek istediği ve gördüğü gibi görmeye başlamanın ve zaten başkasından başlayıp yine o başkasına hizmet eden o sübjektif nazarı senin objektif bir nazar olarak kabul etmendir. Gerçek nazar değmesi bu olsa gerektirir. Doğan her insana nazar değer. Bu toplumun nazarıdır. O çarpılma hem bir var olma imkanıdır, yani bir koruyucu battaniyedir, hem de bir hapishanedir. Cehalet o hapishaneyi ev sanmaktadır. Nietzsche, ruhun serbestiyetine dilden gelen bir tehditten bahseder. Çünkü her kelime bir ön yargılamadır. Bireyler ne kadar sıfırdan başladıklarını düşünseler de, içine doğdukları dünya onlardan önce şekillenmiş ancak hakikate bitmemiş bir dünyadır. Yani sınırlar çizilmiş, sözlere anlamlar yüklenmiş, belirsizliği devam eden davalar karara bağlanmış gibi görünür. Zaten savunmasız halde bu dünyaya doğan insanın dünyanın bu şekillenmiş halinin bir hikmete, bir maslahata, bir hakikate binaen o halde olduğunu düşünmesi için gerekli zihni tuzaklar kurulmuştur.
Musa potansiyeli ile doğan her bir birey toplum tarafından Yusuf gibi kuyuya atılır. Yusuf'u kuyuya atanlar değil, sadece din kardeşleri, öz kardeşleri idiler. Peygamberin öz kardeşlerine kutsal kitaplarının yakıştırdığı bir hata yapabilirliği, o kitaba inanma iddiasındaki insanların bir ümmetin din kardeşlerine yakıştırmaktaki isteksizliği hayreti mucip bir durumdur. Nitekim Yusuf'un kardeşleri suçlarını inkar ettiler. Kardeşlik iddiasının arkasına bir suikastı saklamak istediler. Sebep, menfaat ve hükmetme. Vicdanın değil ama nefsin elinde din bir ambulanstan ibarettir. Vicdana hüsnü üzan, nefse ise ademi itimat gerekir. Toplum derken kast edilen o topluma hükmedenlerdir. Kalabalık olanlar, elinde silah olanlar, sahnedekiler, mikrofonu elinden bırakmayanlar, kısacası mevcut halden istifade eden fikir, şahıs ve sınıflar, bunlar çoğu kez mübarek kuzu postuna bürünmüş vahşi kurtlardır. Üstlerine çektikleri kutsallık postuna aldanmamak gerekir. Onların fitri ve ilahi gibi sunduğu ve savunduğu statüko, esasen hem beşeridir hem de nefsanidir. Özgürleşmenin önemli bir parçası tarihin yükünden, toplumun ezberinden, itirazların kalabalığından yahut kuru gürültüsünden azade düşünebilmektir. Eşyaya ve insanlara sinmiş mevcut nazarı bakıcısını sorgulamak zaruridir. Bu esir düşmüşler için farzdır. Madem öyle, bu nazar meselesini esaret örneği üzerinde tekrar anlamaya çalışalım. Evvela efendi köleyi köle olarak görür. Efendiliğinin devamı, kölenin de kendi kendisini köle olarak görmesine bağlıdır köle. Efendi köleye hakim olduğu için köle değildir. Bu hakimiyete inandığı ve teslim olduğu için köledir. Burada efendi nefsani ve hudmin olan kendine ait nazarı muhatabının cehalet ve iradesizliğinden istifade ile muhatabının zihnine fitri ve olağan evrensel bir nazar olarak nakşeder. Bu inanç zihne ve kalbe iyice nüfuz edince somutlaşır ve gerçeklik halini alır. Halbuki insanlar aleminde dünyaya her yerden bakan kulli veya hiçbir yerinden bakan tarafsız bir evrensel nazar yoktur. Tüm nazarlar birikmiş alışkanlıkların zihni ameliyatların sonucu olarak muayyen bir yerden çıkar. Hiyerarşi içinde bir konumdan neşet eder. Kişinin içinde birikmiş bir geçmiş ile ufaktan hariçten o kişiye gelen bir istikbalin buluşması ile o kişinin alem tasavvuru şekillenir ve hakikat algısı ortaya çıkar.
Allah her insanda kendini farklı tecelli etmek için insanı fert, biricik, birey olarak yaratmıştır. Hiçbir insanı bir diğerinin yerine yaratmamıştır. Her birisine vicdan, her birisine akıl ve irade vermiştir. Her birisini tek tek, kendi niyetinden ve kendi nazarından sorumlu tutmuştur. Ralph Waldo Emerson, sana verilen o göz tam onun bulunduğu yere düşecek, gün ışığına şahitlik etsin diye yaratılmış, oraya konmuştur der ve devam eder. Allah eserlerinin haşmet ve güzelliğini varoluş sorumluluğuna liyakat göstermeyen ödleklerde tecelli ettirmez. İradenin yükü evet ağırdır ama var olmanın ve kendi olabilmenin asaleti insanda ancak irade ile ortaya çıkar. Geçmişteki iradelerinin sarf edildikten sonra aldıkları hale kader, geleceğin kaderini belirleyen kaleme ise irade diyoruz. Bize kader diye sunulan gerçekte geçmişe ait tükenmiş iradelerdir. Başkalarının iradeleri kendi iradesini kullanmayanların kaderlerini başkalarının iradeleri belirler. Konunun aciliyet ve ağırlığından dolayı kaçınılmaz olarak ağır hale gelen yukarıdaki cümleleri yazdıktan sonra, bu arada sizi temin ederim diğer yazılar daha basit kalbime geldi ki böyle soyut kavramsal şeylere dalıp gittin. Peki Kürt okuyucuların bir kısmı demeyecek mi? Hani bu Kürtlere dair bir kitaptı, daha bahsimiz bile geçmedi. Elhak nazardan sakınmaya dair bu teorik fragmanda da Kürtlere doğrudan bir şey söylemezsem bu bahis natamam kalır. O halde Kürt'ün iki kulağına iki ayrı nasihatı zihinlerinde birleştirmeleri ümidiyle telkin edip sözü tamamlayalım. Kurdunu, juxerabin, juxerabin.